Evet, Muharrem Odabaş, Essan Odabaş. Muharrem Odabaş benim Veli dayımın oğlu. Essan da gene Süleyman Akçasu, Uman Akçasu kızı oluyor.
Hoş geldin Halil abi.
Hoş bulduk. Şimdi bulunduğumuz yer Akçaalan diye geçiyor. Kemal Gölü'nün arka tarafı. Şimdi buraya yıl hangi zamanda gelip ne zaman gidiyorsunuz yıl olarak dayıma?
Nisan'ın 15'inde.
Nisan'ın 15'inde geliyorsunuz.
Ondan sonra ocağın sonunda Allah nasip ederse gidiyoruz yani.
Ocağın sonunda gidiyorsunuz.
Evet.
He.
Burada duruyoruz yani. Yemeğini veriyoruz.
He. Az bir şey kalıyorsunuz köyde.
Az bir şey kalıyor. Değişiklik gibi olsun diye yani.
Değişiklik olsun diye. He.
Annem var tabii.
Tabii ninem de orada.
Canı sıkılmasın diye.
Doğru. Onun da hem yaşlı. Muharrem dayımın oğlu var. Oğlan sizden şimdi pek durmuyor. Neden durmuyor?
Hayır, sevmiyor bu işi. Ben Ben yapmadım.
Sevmiyor. Normalde o üniversite bitirdi. O neyi bitirdi?
9 Eylül Sosyal Bilgi Öğretmenliğini bitirdi.
9 Eylül Üniversitesi'nin. Tamam.
Atamasını bekliyor.
Atamayı bekliyor.
Gidiyor.
Tamam, iyi, o kendi hayatını çizmeye başlamış.
O bizden şimdilik ayrı sayılır yani.
Olsun.
İzmir'de şimdi bir yerde çalışıyor.
İzmir'de. Ha, iyi, güzel. Kaç tane köpek var?
Köpek çok galiba.
Çok. <laughs> 6 tane. Şimdi burada lazım.
Biri öldü. Domuz yaptı.
Domuz mu parçaladı?
Bizim domuz
Bak bak bak.
Yardı.
He, şeyde kurt oluyor mu dayıma?
Var, kurt da var da bu sene bizden Nasibini alamadı ama görenler var yani.
Kaptırdığınız oldu mu?
Biz de görmedik ama var yani.
Ha, şeyden etraftan alıyordur o.
Alıyor herhalde, öyle olmasa karnını doyurmasa buralarda durmaz.
Ha, bu köpeklere rağmen alabiliyor mu ya?
Ya o köpek şey ama onun işi de o yani. O da durmaz yani.
Değil mi?
Ay, bölünen falan olursa alıyor.
He.
Bölmezse belki hayvanın içinden pek şey demedi.
Neydi o laf? Sürüden ayrılanı kurt kapar.
<laughs> Bazı hasta sağ oluyor, kalıyor, onu yiyor gari kesin.
He.
Genelde çakalıyor da kurt şey yaptığı zaman
Sağlam da olsa hallediyor de.
Yani tam iyisinde kapıyor yani.
Kapar.
Çakal da çok çakal.
Çaka. Onlar da mı şey yapıyor?
Onlar oğlak kuzu olursa Arkada önünde onlar gece kalırsa Yoksa hayvanın yanına çakal gündüz pek.
He, zayıf, hasta. Küçük, he. Kaç hayvanın var dayıma?
Hayvan 100 kadar var nasip olur.
Koyun, keçi Karışık.
Evet, karışık.
Tamam. Burada siz şey yapıyorsunuz, peynir yapıyorsunuz.
Evet,
Koyun kırkıyorsunuz.
Koyun, Bizim yoğun genelde.
Yün. He.
Kırkıyoruz.
Yapasını
Gelir o anlamında he, size şeysi, Bir de kurbanda satıyorsunuz.
Allah bereket versin.
Kurban da satıyoruz. Kuzularımızı satıyoruz.
İyi.
Bu şeye geldik yani hani.
İyi, çok güzel.
Emeklimiz olduk, maldan olduk.
Emekli oldun değil mi? O iyi.
Biz maldan olduk yani.
Olsun bak ha.
Değil yani. Allah bereket versin yani.
Çok güzel. E sen Gimsan'da da çalıştın ya.
Çalıştık işte şey
Sigorta başlangıcın oradandır senin.
O sebep oldu. Belki de öyle olmasa şu zaman alam, bu zaman alam derken şey de bilir yani.
Değil mi? Gecikebilirdi de.
Geçebilirdi yani.
He.
O zaman aldık.
Bu şekilde başka nerelerde durdunuz?
Ya bu şekilde bir Esköy'de.
Eskiköy'de durdunuz.
Durduk. Oradan geldik, Göçük oraya geldik. O Dakçalan'ında.
Ha, Dakçalan'ında.
Sığır biliniyor yani. O da Madandağı'na gittik.
Azıcık Madandağı'nda durdunuz.
Biraz da orada durduk.
Bayağı 7 sene durduk, orada da durduk.
7 mi?
7 sene.
Allah Allah, o kadar.
9 sene Göçük orada durduk.
Oo.
7 sene Madandağı'nda, 2012'den beri de burada duruyoruz.
Ben burası sizin kendi normal yeriniz, ormanın falan değil.
Hayır, değil yani.
Tapulu yeriniz.
Tapulu yerimiz.
Tamam, tamam, o güzel işte.
Yani. O zaman için 2011'de aldım ben burayı.
He.
Nasip etti Allah.
Evet, ne güzel. Bir gününüz nasıl geçiyor Essan, Muharrem ayrı ayrı?
Şimdi bir günümüz dediğim gibi.
Sabah kalkıyorsunuz 5, 5.30'da mı kalkıyorsunuz?
Kalkıyoruz yani.
Tamam.
6'ya kadar aşağı yukarı çayımız hazır oluyor. Çay içiyoruz, köpek yavruyoruz. Hadi birimiz oğlak, birimiz hayvan.
Hı hı.
11, 11. Şeysine göre yani
Gidiyorsunuz.
Öğlen Karnımızı doyuruyoruz ona göre.
işimize göre, havamıza göre.
Öğlen şimdi 11 gibi falan veya 12 gibi tekrar geliyorsunuz. Burada havası ısındığı için hayvan yayılmadığından geri geliyorsunuz. Kuşluk vaktine geliyorsunuz.
Geriye gidiyoruz. Öğlen bir işimiz varsa onu görüyoruz.
He.
Ondan sonra saat karnımızı doyuruyoruz.
Yemek yiyorsunuz.
Yemek yiyoruz. Bir işimiz varsa onu görüyoruz. 3, 3.30 gibi mesela sağıma başlıyoruz.
Tekrar çıkıyorsunuz. Ha, bir de sağıyorsunuz o arada.
Evet,
Ondan sonra Muharrem hayvana, ben peynirlerle uğraşıyorum. Süt, peynir.
He.
Peynir. Öğlen de koyun kırkıyoruz.
Keçi Kuzu.
Kuzu kırkıyoruz.
Mevsimine göre.
Mevsimi, bahçelerle uğraşıyoruz.
Oğlak kuzu ne zaman doğuyor?
Oğlak kuzu şimdi bizim
Siz buraya gelmeden doğuyor mu oğlaklar? Doğmaz.
Doğan.
Şubat'ta,
Kuzular genelde bizim Ocak'ta doğuyor. Oğlaklar Mart'ta doğuyor.
Mart'ta doğuyor. Tamam, az daha geç.
Genelde böyle olur. Hiç pek değişmez.
Ha. Elektrik falan yok sizin. Nasıl şey yapıyorsunuz? He?
Panel.
Panel mi var?
Evet.
Güneş enerjisi.
Güneş enerjisi.
He.
Televizyon var.
Oo.
Telefonlarımızı aküden doldurabiliyoruz.
Şarj edebiliyorsunuz.
Ha, öyle şeyimiz var yani.
Akü de mi şeyden alıyor, panelden?
Panelden doluyor.
He.
Dolduruyor onu yani.
İyi, siz modern olmuşsunuz ya.
<laughs> Damlarda falan var elektrik.
Var da.
Hayvan damlarında falan.
He.
Panel.
Çok iyi.
Yani, ya şimdi çobanlık eskisi gibi değil.
Değil de çok iyi.
Yani hani-
Televizyon falan da olduğundan temel.
Çok iyi. Essan senin nasıl geçiyor günün? Mesela sabah kalktın, bulaşık, çamaşır, o işleri nasıl yapıyorsun? Yetiştiriyorsun değil mi arada?
Yetişiyor.
İyi ya, ne bileyim, <laughs> idare ediyoruz.
He. Suyumuz var burada. Su Madandaran'dan getirdik dediniz.
Su var, Su iyi.
Burada yaşamanın ikiniz için de zor yanları ne, kolay yanları ne, iyi tarafları ne?
Bence çok güzel. Biz alışkın olduğumuzdan
Ya
Değil mi?
<laughs> çok güzel. Zor yanı var da hani
alışkanlık bize
Zorluğu tabii olacak ya.
çok güzel.
He.
ya zorluğu tabii
Kendi başınasınız her şeyden önce.
Severek yaşıyoruz.
iki kişi olduğundan bir öğlenleri bazen hani köye gelip gitmek yani ihtiyaç için yani öyle bir
He, ihtiyaç için. Bazen düğünde bayramda sıkıntı olur diye. Onun dışında serbestsiniz, özgürsünüz değil mi?
ya düğünde davulda iyice yani ya derdimizi anla diyoruz. Şimdi düğüncüye cenazesine diyoruz ki bizim böyle böyle durum mesela.
Tabii. Tabii ha. Gelemeyeceksin değil, ne desin? Tabii.
Öğle vaktinde öğlen olursa cenaze gidebiliyorsun mesela atıyorum.
Evet. Ha.
Akşam 5'te ikindinin şey olduğu zaman gidemiyorsun yani.
Evet.
Başka meslekte yapabilirdik yani hani.
Ha.
Yani yapamadığımızdan değil yani. Hani bu işi
Seviyorsunuz yani bu işi.
Seviyoruz.
sevdiğimizden yani.
Hı hı.
Yoksa hani başka bir iş şeysi mecbur değildi yani biz bu illa
Zaten sevmezsen yapılacak
Hani bir daha olmaz.
ha,
meslek değil.
Hiçbir şey olmaz.
Ha, sevmesen yapılacak
ha bu
Hiçbir şey olmaz.
meslek değil.
işi hani şey demeyiz yani istesek biz de memur amir olurduk çalışırdık buna göre olurduk yani kafayı buna verdik bu yani bunu severek yaptık.
Ha. Ha. Bunu seviyoruz de. Evet doğru. Güzel.
Bilhassa kedi köpek sevgisi olduğu için hayvan sevgisi olduğu için yoksa yapamazsın yani.
Değil mi? Hayvan sevgisi olacak de. Yapamazsın. Hiç her meslek öyle.
Yani şimdi ineği sevmem, inek yapmam ben.
<laughs> Bu küçük olacak diyorsun.
Küçük baş olacak. Yani şimdi çanları takacaksın.
He. Değil mi?
Aşağıdan ya aşağıdan salacaksın, yukarıdan geçeceksin.
Zevk veriyor mu diyorsun onun tıngırtısı?
Çanları dinleyeceksin.
Evet.
Öte yandan köpeklere bakacaksın. Şurada yürüyor, burada yürüyor. Altı köpek domuza var bu, şu köpek tavşana var o.
<laughs>
Yani böyle zaman ya zevk yani hani.
Bunlar eğlence benim için diyorsun. Zevk. Doğru.
Hem ihtiyaç hem zevk yani. İkisi bir arada yani hani.
Zevk zevk he. Sen zaten seversin ta eskiden köpeği falan.
Severim ben yani şimdi köpek bize normalde iki köpek yeter yani.
He. Ama sevdiğinden altı tane.
Sevdiğimizden altı köpek yapıyoruz.
He.
Onu ya beslemesi şu anda yal yapıyoruz biz.
Onların beslemesi nasıl oluyor? Yal veriyorsunuz he.
Olduğu için yalda.
Yal dediğiniz hani bilmenler için söylüyorum.
Ya evet içinden kaynatıyoruz yani şeyde.
Şeyi o, kepeği ılık suda kaynatıyorsunuz,
Ilık suya salıyoruz kepeği.
Evet.
karıştırıyorsunuz.
Evet.
O ha, içine ekmek doğru veriyorsunuz ha.
Bazen bayat ekmek atıyoruz içine. Ha. Ha, doğru.
Doğru.
Peynir suyu oluyor.
<laughs> Ha doğru, peynir suyu da olur.
Peynir sularını veriyoruz.
Bunları karıştırıyoruz.
Ha.
Kışın burada kalıyorlar köpekler benim 5 tanesi. 6 köpek varsa 5 tanesi burada bağlı.
Ha. Hmm.
Her gören burada o zaman ekmek bayat bulursam bayat bulamazsak.
Sizin gibi böyle bizim köylülerden duran etrafta kim var?
Ya şimdi yaylacıdan tut, yaylacıda Kavur'un Hamdi var.
Hı hı.
Onun yanı başında Fakirlerin Mustafa var.
Mustafa evet.
Oradan bu yana geç Alican var.
Alican ha.
Alican Akçası kardeşim.
Akçasu ha kardeşin.
<laughs>
Oradan Fakirlerin Halil var.
Ha.
Aşağıdan Şener Çırak var.
Ha.
Şöyle eski öde Emin'in Koca İbrahim var yani, öyle bilir.
Şeye Hacer, tam Kaya.
O da abam. Ha.
İbrahim Kaya. Şeyde yaylada eskiden daha çok durarlardı. Onlar gidip geliyor mu Muharrem dayım falan Ilgım yoksa?
Bunlar bıraktı.
Dayım
Bıraktı mı? Ha.
Gitmiyor galiba.
Ha, eskilerden zaten Pamuğlu dedem, Kiraz Ali onlar zaten bıraktı.
Yani Zeybek de Ameliyat oldu, gidemedi.
Zeybek'ten bıraktı. Ha. Ha. İyi bakalım, güzel ha. Boş ver, sevdiğiniz yaşantı her zaman için iyidir.
Memnunuz.
Tamam, ne güzel.
Ya
Bir daha dünyaya gelsem diyorsun sen dayıma, gene bu şekilde bunu yapardım diyor.
Ben yapardım.
Ben de yapardım.
Esra sen?
<laughs> Yapardım.
Ben yapardım. Yani
Hele burayı daha çok seviyorum.
Burayı daha çok seviyorum. Azat'ın gölgesinde sepserin.
Daha çok
Demin dediğim gibi yani biz de çalışsak.
Başka şey yapsak yapardık diyorum.
Yapardık yani.
Evet.
Hani kafa çalışmadığından değil. yani.
Yok yok. Gimsan'da da çalıştın sen zaten be.
Oradan başlangıç yaptık sigortaya. Bu malcılıktan da sigortamızı ödedik.
Tamam, doğru.
Açıkta kalmadık.
Evet, ne güzel. Muhtaç da olmadık de.
Şükür yani.
Çok güzel.
Bu hale geldik. Allah bundan sonrası nasip.
Amin amin inşallah.
Bu. Yani Bu yani.
İyi bakalım ha. Gayet güzel, bence de çok güzel.
Hani
Peki son söylemek istediğiniz bir şey var mı? Dayım o Essan.
Söylemek istedim. Allah merkeze sağlık, sıhhat versin.
Değil mi? En güzeli o de.
En güzeli bu. Yani.
He, herkes sevdiği işi yapsın diyorum. Ne iş olursa olsun.
Yapsın.
Evet.
Yapmaya çalışsın yani.
İnşallah. İnşallah, evet evet.
Elinden geldiği kadar yani.
İyi, Allah razı olsun.
Sevdiğini mesleği yaptığı sürece başarılı olursun yani.
Değil mi? Başarılı olursun zaten.
Sevmediğin bir şeye yani yemek dahi yerken sevmediğin şey oldu mu karnın doymaz.
Evet. Değil mi?
Ama sevdiğin şey oldu mu karnın doyar yani.
Evet.
Bizim de Evet.
Hatta kusarsın bile.
Bizim
Ya sevmediğin bir şeyse, için almadıysa ne olursa olsun.
evet, bizim de bundan karnımız doyduğu için.
Evet. Seviyoruz de.
Zor şartları her şeyde var yani.
He. Evet.
Hani var.
İyi, Allah kolaylık versin.
Hani soğuğu var, sıcağı var ama soğuğu bir ayrı güzel.
Evet. Ya o olacak. Değil mi?
Tabii sıcağı bir ayrı güzel. Kar yağının bir güzelliği oluyor. Yağmur yağının bir güzelliği.
Hayvanın arkasına düştük mü her şeyi unutuyoruz mu diyorsunuz?
Hayvanın arkasına yani 3 kilometre gidip geliyoruz biz yani.
Değil mi? Değil mi? Nerelere gidiyorsunuz sahi Essan?
Ya, Madan dağlarına.
Yok ha dağlar işte. Madan
Korkmuyorsun değil mi böyle sen de?
<laughs> Yaza karşı Selmi Yaylalarına, yukarılara.
<laughs> Onu da sorayım da hani. Oralara kadar gidiyorsunuz mu?
Ha, gidiyordum.
Öbür şeylere geçiyorsun ama Tokat'a, Ereltolu'ya, Salat.
Biraz orman geldi de telden falan geçmek zor geliyor.
He doğru, oraları çevirmişler.
Gezmek için gidiyoruz ama yılda bir iki.
He.
Muharrem'le ikimiz bir gidiyoruz.
En fazla Selmi Yaylalarına mı gidiyorsunuz?
Ha, Selmi Çiğdemli'ye kadar gidiyorum ben, yalnız da gidebiliyorum.
Hayvan gütme. He.
Öyle hani.
İyi, iyi maşallah.
Ya böyle.
İyi bakalım. Allah razı olsun.
Günlük şeyimiz, yılımız genelde böyle yani.
Bu de. Burada domates biber yapıyorsunuz şey Essan, he, bahçeniz var.
Fasulye, domates, biber.
Tamam.
Bahçe
İyi kötü ihtiyacınızı da gideriyorsunuz öyle şeyleri. İyi güzel.
İyi. İyi, sağ olun. Allah razı olsun.
Senden de sağ ol.
Allah işinizi gücünüzü denk getirsin.
Sağ olun. Herkesin işini getirsin.
Sağ olun. İnşallah. Var mı Essan son söylemek istediğin bir şey Akçalanlara?
Yok, sağ olun. Sağlığınız. Akçalan'da herkesi seviyorum.
<laughs> Allah razı olsun. Tamam bakalım, sağ olun. Allah işinizi gücünüzü denk getirsin.
Sen de sağ ol.
Sağ olun.
Sen de sağ ol ama hoş geldin tekrardan.
Sağ ol. Sağ olun.
İyi oldu, memnun ettin bizi.
Hoş geldin, ayaklarına sağlık.
Allah razı olsun. Biz de öyle. Biz de öyle. Sağ olun.